O Esad halkına zulmetmediği dönemlerde iyi ilişkilerimiz olan biriydi. Soruyorlar, eskiden görüşüyordunuz, sonra nasıl düşman oldunuz? Çünkü bilmiyorlar. Zalimin farkını bilmiyorlar. O halkına zulmetmezken komşumuzdu, iyi ilişkiler kurduk. Ama bir kez halkına zulmetmeye başlamışsa, bir kez yezitleşmişse biz Hazreti Hüseyin adına en yakın dostumuzun bile karşısında dururuz. Gür bir sesle dururuz. Sessiz kalmayız. Ama CHP ne yaptı? Zalim karşısında, Esad'ın karşısında sustu. Niye sustu biliyor musunuz? Çünkü ideolojik mahallesinin bir parçası. Türkiye'nin Baas Partisi CHP'dir. Zalim eğer benim ideolojik mahallemdense, Baasçıysa susayım. Ama gün geldi siyasi rant var, Kobani'ye askeri gönderelim diye tezkere talep edeyim demek, coğrafya bilgisinden, tarih bilgisinden yoksun olmak demektir. HDP, hani iki kelimede bir barış diyen, her türlü saldırıyı, baskıyı, zulmü yapıp HDP ve arkasındaki örgüt diyen, onlar da şunu diyor: eğer zalim bana dokunmuyorsa bin yaşasın. Emin olun, eğer IŞİD Kobani'ye saldırmasaydı, IŞİD'le yan yana güzel güzel yaşamaya devam ederdi bunlar. Çözüm süreci Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra parçalanan Orta Doğu coğrafyasındaki tek güzel haberdir. Birileri vicdanın sesi sussun diyorlar. Enerji hesaplarını, petrol hesaplarını daha rahat yapabilsinler diye. Kardeşi kardeşe daha rahat kırdırabilsinler diye çözüm süreci dursun diyorlar. Bölgede etnik ve mezhebi çatışma tırmansın diyorlar. Biz onlara karşı inadına kardeşlik diyeceğiz. İnadına kardeşlik diyeceğiz. İnadına kardeşlik diyeceğiz.